Motor kayıt.
Selamun aleyküm TikTok alem, herkese merhabalar. Çağrı Taner abi, videolarımı paylaşın, beğenin. Teşekkürler abi. Bu tatlım ıstırım hele. Abi beklerim Aksaray'a. Yeme içme sıkıntısız. Ustamın üstüne yağdırırım. Sen kava yorma.
Tabi sıkıntı yok. Başımızın üstünde.
Bak, yeme içme sınırsız abi. Ben beklerim Aksaray'a. Ama ben senin yanına gelirsem malumatın olsun küçük, ben masraflı olurum.
Çok yerim.
Çok yerim, çok içerim valla. Beklerim abi Aksaray'a.
Masraf çok olur. Sen gene de buraya davet edelim abini.
Masraf. Sen buraya gel abi yine de ben senin yanına gelmeyeyim önce masraflı olurum ben valla. Yırtıl gel Çağrı Taner abi Aksaray'a ekmek yemeye geleceğim ama özellikle abi. Beklerim. Tattan yiyelim abi. Tattan yiyeceksin, on numara tatlı. Mürden kardeşim ısmarladık tatlı, sen kafa yorma.
Zaten işin gücün yemek yemek Burak.
Usta ekmeği yiyecek. Geri kalanı geliyor, devam edeyim.
Peki. Selamlar.
Selamlar ah, herkese Aksaray'dan.
O değil usta, bizim tatlıyı da bitirdi bak hala.
Vallahi video çekeceğiz diye tatlı, tatlı hep yedin oğlum.
Tatlı mı yiyeceğiniz? Utanmadan tatlı yiyecekler herhalde. Ne vereceğim usta, ben yerim onu. Aşırı sana arabayı koymaya gidecek gibi onu ikimiz yerik.
Peki.
Açlı bastırsın diye değil mi?
Açtığı bastısın gence de mantı yedik. Devam ederiz usta.
Peki hadi bakalım.